Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda Koç burçları için 12 ve 18 Mayıs 2025 haftalık yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. 12-18 Mayıs haftasında, Koç burcunu özellikle Akrep dolunayı ve ona eşlik eden gezegen hareketleri etkileyebilir. Akrep dolunayı 12 Mayıs'ta gerçekleşiyor ve bu dolunay, Koç burcunda önemli bitişlere ve başlangıçlara işaret edebilir. Akrep konuları olan gizli kalmış duygular, ilişkiler veya psikolojik durumlarla ilgili netleşmeler yaşanabilir. Bu dönemde geçmişteki bazı olaylara son verilmesi, yeni bir bakış açısıyla hayata başlamanız gerekebilir. Boğa burcundaki Güneş ve Uranüs kavuşumunun etkisiyle, Koç burcunun finansal veya değer algılarıyla ilgili ani değişimler olabilir. Özellikle sahip olduklarınızla ilgili farklı düşüncelere sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda Balık burcundaki Satürn ve Kuzey Ay düğümünün etkisiyle hedeflerinize ulaşmak için sabırlı olmanız gerekebilir. Bu hafta, zorluklara karşı güçlü bir şekilde durmanız ve gelecekteki amaçlarınıza yönelmeniz önemli olacaktır. 13 Mayıs'ta Ay, Akrep burcundan Yay burcuna geçiş yaparken, Koç burcunun kariyer ve toplumsal alanda bazı yeniliklere açık olacağı bir dönem başlayacak. Kova burcundaki Plüton'un etkisiyle toplumsal ilişkilerinizde güçlü bir dönüşüm ve yenilikçi fikirler öne çıkabilir. İkizler burcundaki Jüpiter ile gergin bir açı yapacak olması ise sosyal çevrenizle ilgili bazı inançsal veya görüşsel çatışmalar yaşayabileceğinizi işaret ediyor. 14 Mayıs'ta Ay Yay burcunda ilerlerken Koç burcunun iş ve aşk hayatındaki dengesizlikler açığa çıkabilir. Özellikle Aslan burcundaki Mars ile yapılacak açı, tutkularınızın ve isteklerinizin ön plana çıkacağı, ancak bu süreçte başkalarına karşı bazı kısıtlamalar hissedebileceğiniz bir dönemi işaret eder. Koç burcunun enerjik ve cesur yapısı bu günlerde size yardımcı olacaktır. 15 Mayıs'ta Ayın Yay burcunda olmasının ardından Koç burcu, kişisel özgürlüğü ve kendi doğrularını savunma noktasında güçlü bir itki hissedebilir. Güneş ile Uranüs'ün kavuşum yapmaya devam etmesi, Koç burcunun kendini daha özgür hissetmek isteyeceği, yeni alanlara adım atmaya hazır olduğu bir günü işaret eder. Ancak, İkizler burcundaki Jüpiter'le karşıt açıda olacak olan Ay, bazı duygusal zorluklara yol açabilir. Bu noktada, duygusal dengeyi korumak ve mantıklı adımlar atmak faydalı olacaktır. 16 Mayıs'ta Ay, Oğlak burcuna geçiş yaparken, Koç burcunun daha ciddi ve sorumluluk gerektiren durumlarla karşılaşması olasıdır. Boğa burcundaki Merkür'ün, Oğlak'taki Ay ile yapacağı açı, Koç burcunun finansal ve kariyerle ilgili önemli kararlar almasını tetikleyebilir. Mars ile Merkür arasındaki gerginlik, iletişimde yanlış anlamalar ve öfke patlamaları yaratabilir.
Bu dönemde daha dikkatli ve temkinli olmanızda fayda var. 17 Mayıs'ta Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken, Boğa Burcu'ndaki Güneş ve Uranüs'ün etkisiyle Koç burcunun hedeflerine ulaşmak adına sürpriz gelişmeler olabilir. Bu gelişmeler, uzun vadeli planlarınızı dönüştürmek için fırsatlar sunabilir. Balıktaki Satürn ve Kuzey Ay düğümünün etkisiyle, hedeflerinize ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmaya devam etmeniz gerekebilir. 18 Mayıs'ta Ay Kova burcunda ilerlerken, Koç burcunun toplumsal alanda daha fazla özgürlük arayışı içinde olduğu bir döneme girilecek. Plüton ile kavuşum yapacak Ay, toplumsal ilişkilerde derinleşen dönüşüm süreçlerine işaret eder. Bu dönemde, toplumsal veya kariyersel bir konuda köklü değişimlere gitmek isteyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.